Herkese selam. iki bin yirmi beş T Y T'de çıkmış üçgende kenar bağıntıları ile ilgili bir sorumuz var arkadaşlar. E, tüm kenarlarının uzunlukları santimetre türünden birbirinden farklı tam sayılar olan üçgene çeşit kenar tam sayı üçgen denir diyor arkadaşlar. Böyle bir bilgi vermiş. Yani kenarlar da tam sayı olacak. Buna göre bir çeşit kenar tam sayı üçgenin çevre uzunluğu en az kaç santimetredir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar yani bizden istediği çeşitkenar bir üçgen elde etmemiz ve elde ettiğimiz bu üçgenin kenarlarının tam sayı olması ve hepsinin birbirinden farklı olması. Bu şekilde yazabileceğimiz en küçük üçgeni arıyoruz diyebiliriz aslında. Şimdi peki nasıl bir mantık kuralım burada? Bakınız mesela ben bu kenarlara hemen bir geçici isim koyayım. Burası A olsun, burası B, burası C. İşte kenar bağıntımız bize ne diyordu hatırlayınız. Şöyle bir şey söylüyordu. Mesela işte diyordu ki işte A kenarı değil mi? Mesela A kenarı için konuştuğumu varsayınız. B artı C'den daha küçük olmalı. B eksi C'nin de mutlak değerinden daha büyük olmalı. Bu bütün kenarlar için geçerli bir kural biliyorsunuz. Dolayısıyla bu kuralı sağlayacak en küçük tam sayı kenarlı üçgeni arıyorum. Şimdi ben mesela buraya bir koyduğumu varsayayım. Hani A'dan başlayayım. Tek başına durduğu için daha kolayıma gitti. Şimdi ben buraya bir koyduğumda buraya sıfır koymak zorunda kalacağım. Buraya sıfır koyarsam da arkadaşlar biliyorsunuz B ile C birbirine eşit gelmek zorunda kalır. Mesela işte iki eksi iki der gibi. Yani şu şekilde ben sağlamış olurum durumu. Ancak burada ne demişti? Birbirinden farklı tam sayılardan bahsediyoruz demişti. Dolayısıyla ben bir seçeneğini ortadan kaldırıyorum arkadaşlar. Peki o zaman A yerine minimum iki koyduğumu düşünürsek şu arkadaşları da ya bir ya sıfır yapacağız. sıfır yapamayız. E bir yaptığımızı varsayalım. E bir yapacaksak da aralarındaki farkın bir olması gerekiyor. E ben ikiyi kullandım. Şimdi ikiyi kullandıysam arkadaşlar dolayısıyla biri de kullanamıyorum. Çünkü yani biri kullanmaya kalktığımda bakınız başıma nasıl bir şey geliyor. Ben buraya ne koysam mesela bir koysam olmaz. iki koysam e görüyorsunuz ne oluyor? A ile aynı oluyor. Ha belki üç koyabilirim diyeceğim. Bu sefer farkları tutmuyor. üç ile bir arasındaki fark iki. Yani anlayacağınız biri de kullandırtmıyor. Bu durumda mecburen birini üç, birini dört alıyorum işte. Yani böyle alıyorum ki hem farkları bakınız ne kalsın? Mutlak değerce bir kalsın. Hem de e, toplamları da ikiden büyük gelsin. Bu durumda bu bilgi ışığında A'yı minimum iki, B'yi üç, C'yi de dört seçebildim. Ben bunları topladığım zaman arkadaşlar doğru cevabımız dokuz geliyor. Yani Denizli seçeneği.